Merhabalar, canlı yayını ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de haftanın 4. işlem günündeyiz. İlginç bir gün geçiriyoruz. Şu anda 2013'te olduğu gibi tahvil faizlerinin, 10 yıllık Amerikan tahvil faizlerinin 1,3'ü aştığını ve yukarıya doğru gittiğini görüyoruz. Tahvil faizlerinin artması bize neyin sinyallerini veriyor? Tabii ki de dolara doğru hala bir hamlenin gerçekleştiğini, güvenli liman olarak hala doların görüldüğünü gösteriyor. Altınla ilgili morallerinizin bozulduğunu farkındayım. Ons 1785'lere kadar geriledi. Altını günlük takip etmektense birazcık daha gelişen diğer piyasaların davranışlarına göre takip etmek şu anda bizi birazcık daha mutlu edecektir. Benim de moralim öyle altınla ilgili harika değil. Yani buraya çıkıp işte şöyle olacak böyle olacak demek bazen çok zor oluyor. Özellikle de sert düşüşler, ani düşüşler ve onsun hareketinin kötü gittiğini, performansı kötü gittiğini gördüğüm zamanlarda. Yani o yüzden ben de sizinle beraberim. Altın konusunda söyleyebileceklerim şu. Aşılama süratli bir şekilde devam ediyor. Aşılama süratli şekilde devam ettiği için bakın şimdi yavaş yavaş neler konuşulmaya başlandı Türkiye'de ve dünyada da. Aşılamalar belli rakamlara geldiğinde biz kısıtlamaları ortadan kaldıracağız diye. Bizim şu anda hedefimiz kısıtlamaların ortadan kaldırıldığı zamanın üzerine 1-2 ay koymak. Maalesef bunu beklemek zorundayız. Gümüşte, platinde, bakırda, demirde bunlarda özellikle gümüşte sanayinin başlamasıyla çok güzel rakamları göreceğiz. Gümüş biraz bekletilebilir portföylerinizde. Platin, bakır, işte demir bunlarda rekor seviyeler. Yavaş yavaş büyük şirketlerden de rekor seviyelerin geleceği, 10 yılın, 11 yılın, 12 yılın rekorlarının geleceğini göreceğiz. Bunların hepsi bizim karşımızda olacak ama altının onsu şu anda teşvik paketinden istediğini alamadı. Bu bir. İkincisi aşılama süratle devam ediyor. Normale dönene kadar şu anda böyle çok muallakta, gri alanda. Teşvik 16 Şubat'ta dün yani gelecek diye konuşulmuştu. Daha sonra gelecek diye konuşulmadı da Biden için 16 Şubat önemli. Bu noktaya kadar işte hareket gerçekleşmeli deniliyordu. Pelosi oylamaya geleceğiz dedi. Şimdi bunlar Şubat'ın sonuna ertelediler. Altın yatırımcısı için zorlu zamanlardayız. Bunun kesinlikle farkındayım. Altın ve gümüşten, geleneksel emtialardan istediklerini bulamayanlar nereye yöneldiler? Bitcoin'e. Bitcoin'de zirve üzerine zirve geliyor. Yükseliş trendinin devam etmesi için 51.200'ün aşılması gerekiyor denilmişti. Az önce 51.200 aşıldı ve sonra satış dalgası geldi. Satış dalgasını sizi endişelendirmesini düşünmüyorum. Çünkü şu anda Bitcoin'de artık öyle çok sert düzeltmeler Gerekli olsa bile 46 bin, 47 bin dolarların altına çok fazla düşeceğini düşünmüyorum. 40-42 bin dolarlara gerilerde eğer 51.200'ü aşamasaydı, ama 51.200'ü aşıp 51.300'den geri dönüş, oraya pozisyonlarını koyup pozisyonlarım kapansın 51.200'de diyenlerin satışları. Son 2-3 gündür yaklaşık 500 bin kişi likidite oldu. Yani düşeceğine inanaraktan geriledi. İşte bakın yine aynı şey oldu. Düşüyormuş gibi size gösteriyorlar ve oradan tak sektiriyorlar 51 bin dolarların üzerine. Altında da benzer şeyler yapılıyor ama altındaki artık bu sekme işi birazcık 2011'den 2013 hikayesine doğru dönüyor gibi gözüküyor. Ama bakacağız, göreceğiz. Takipte kalmak zorundayız. Çünkü ortada gördüğünüz gibi bir teşvik paketi de yok. Teşvik paketi olmadığı için de bu bizim altındaki beklentilerimizin 2200 dolarlar, 2300 dolarların onstaki beklentilerimizin maalesef biraz böyle yazın ortalarına doğru ertelememiz gerektiğini gösteriyor. Ama ben dediğim gibi ben kesinlikle altınımı satmıyorum. İnat ettim. Ben inanmıyorum bu saçmalıklara. Şu anda oyunlar var. Bakın dün çok güzel bir şey okudum ve doğru. 540'a çıktığında insanlara şu pompalandı. 500 olana 500 olsun havada karada alacağım, mutlaka alacağım diye. 450'ye inildi. Bu nimet, nimet denildi. 400'e geldiğinde de şu anda da 400 olursa satarım, aman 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 beni kurtarın bu iştene gelindi. 540'ta alınsın diyeydi o artış. Çünkü balinalar alınsın yukarıdan pozisyonları vardı. Şimdi satılsın diye. Neden? Çünkü balinalar, büyük altın yatırımcıları düşükten toplamanın peşinde. O nedenle siz bu oyunun hangi tarafında yer alacağınıza yine siz karar vereceksiniz. Ben satıp çıkmaya kendime yediremem artık bu saatten sonra ve satmayacağım da. O nedenle geri kalan size kalmış. Gelelim kriptolara. Ethereum yavaş yavaş ilerliyor. Ethereum çok sert bir direnç uyguluyor şu anda. Bitcoin'in rekorundan geri düşmesi ve birkaç 4 saat orada beklemesi gerekiyor ki biz Ethereum'daki o 1850 dolara tekrar çıkışları görelim. 1850'den sonra gideceği yer 2050 dolar. O yüzden burası önemli. Orada dikkatli tetikte kalmanız gerekiyor. Ethereum'dan para kazanmak istiyorsanız da Ethereum'un başında durmak zorundasınız. 3 gündür biz sürekli böyle gece gündüz onu kontrol ediyoruz. Ne olacak, ne bitecek diye. Gerçekten beynimiz yandı. Ethereum'da şu bugün içerisinde ve yarının içerisinde ve hafta sonuna da kayan süre içerisinde, yani bu 4 gün içerisinde bir 2000 dolara vurma bekliyorum. Bakalım nerelere doğru çıkacak. Dolara geçelim. Tahvillerin 1,3'ün üzerine çıkması, 10 yıllık tahvil faizlerinin artmasıyla dolar tekrar geri geldi. 7.03'e çıktı. 7.03'e çıkmış olması onsun işini zorlaştırıyor. Burada şimdi beklemedeyiz. Tepki satışları olabilir ama genel olaraktan 6.80 hala masada. Ama 6.80'in içeride gelmesini önleyecek bir takım şeyler de gelmeye başladı. Nedir? Şimdi yüksek faiz. Şubat ayında bir Merkez Bankası toplantısı var. Bu bir. Orada faizi pas geçmeleri bekleniyor. Yani ne indirim ne çıkarım. Okey.
Ama şu anda yüksek faiz dönemindeyiz. Yüksek faiz dönemi ne demek? Kimse kredilere başvurmayacak demek. KOBİ'ler aldıkları kredileri zor ödeyecekler demek. Nitekim konut satışlarında, bu yere göğe sığdırılamayan konut satışlarında %26 gerileme oldu. %26 gerileme uzun süredir görülen en düşük şeylerden, en büyük düşmelerden bir tanesi. Şimdi konut satışları neden önemli? Çünkü konut sektörü de turizm sektörü gibi pek çok sektörü içinde barındırıyor. Şu anda devletin kasasına, hazinesine baktığınız zaman pek çok büyük kredi ve pek çok ödemenin inşaat, köprü ve otoyoldan dolayı olduğunu görüyorsunuz. Köprü ve otoyollar pandemiden dolayı şu anda kullanılmıyor. Ama sizin geçtiğiniz köprüler, otobanlar, bunların hepsinin devlet garantisi var. Avrasya Tüneli de bunlara dahil olan şeylerden bir tanesi. Şimdi genelde bu gibi büyük firmalar yurt dışındaki ortaklar sayesinde yapılmış. Yani yerli malı, yurdun malı, biz onu kullanmalıyız gibi değil de yabancı, Japon ortak, Koreli ortak, Fransız ortak, İtalyan ortak gibi yapılmalar var. Bunlar da boşu boşuna bize ortak olmamışlar. Çünkü sonuçta Türkiye'nin Avrupa bankalarından da dış finansmanları var. Yani ben borcumu ödeyemezsem aşağı çekeceğim ilk isimlerden bir tanesi İtalya, İspanya, onlar. Yani Avrupa'yı da yanımda çekerim. O yüzden Avrupa'da çok fazla Türkiye'nin üzerine gelmekte biraz endişeli yaklaşacaktır. 11 Mart'ta liderler tekrar buluşuyorlar ama sert bir yaptırım gelecek. Bakın Doğu Akdeniz gene ortadan yok oldu. Böyle aralarda Doğu Akdeniz konuşuluyor. İşlerine geldi mi konuşuluyor. Almanya'da Merkel değişimi. Fransa'da zaten kendi içine döndü. Yunan lobisi ve Ermeni lobisi Amerika üzerinde çok fazla etkili ama şöyle bir şey var ki nedir? Biden'ın da aklı fikri bu teşviği çıkartabilecek miyim? İşte aşılamayı yapabilecek miyim? Vakaları düşürebilecek miyim diye ve mutasyonla olanı konuşuluyor. Şimdi bunların hepsi bir kenarda. Devam edersek, şimdi baktığımız zaman bu otoban, bu köprü projelerinde devletin ödeme zorunluluğu var. Bu ödeme zorunluluğunu, madem orada ödeme zorunluluğum var diyor devletin genelde yapısı böyle. O zaman ben gayrimenkule bu kadar yatırım yapmışken insanları gayrimenkule yönlendireyim. Madem 3 ayaktan 2 tanesi çöp, ben onu ödemek zorundayım. O zaman gayrimenkul. İnsanlar eve ihtiyacı var, insanların barınmaya ihtiyacı var diye pompalarsam pandemi döneminde de satarıma geliyor. İşte o nedenle şimdi faizlerde yüksek faize alıştık ama yüksek faizler bankalar üzerinde baskı oluşturuyor. Bankalar ilk başta faiz artışlarıyla işte doların eli zayıflayacak, doların beli kırılacak diye böyle bir pohpohlandı, alevlenildi. Yüksek faize herkes sıcak baktı. Acı reçete denildi, işte acı reçeteyi biz uygulayacağız uzun süreden sonra denildi. Bir ekonomi seferberliğindeyiz denildi ve insanlar yüksek faize, bankalarda yüksek faize okey verdi.
Ama artık yüksek faiz yavaş yavaş bankaların bilançolarında sert yerlere getirmeye başladı. Bankaların da karşılayabileceği şeyler bir yere kadar. Bir banka battığında bankacılık sektörü çok önemli çünkü borsada da bankacılık sektörü önemlidir. Ve bu bankacılık sektöründeki satışlar borsadan yabancı yatırımcının kaçmasına, yabancı yatırımcının kaçması sermaye çıkışına, sermaye çıkışı da tekrar doların yükselmesine neden olur. 7'nin üzerine tekrar dolar neden kendini attı derseniz işte bu bankacılık sektöründeki problemden dolayı. Şu anda bankacılık sektörü satış baskılı. Yani insanlar birazcık daha kredi faizlerinin yüksek olacağına, yüksek faiz ortamına alıştılar ama bu alışkanlık çok uzun süre devam etmeyecek. Bu da Merkez Bankası'nı tekrar bir çıkmaza götürüyor. Faizi indirecek, dolar yükselecek, enflasyon tekrar artacak. Enflasyonun gerçeğiyle zaten hayat pahalılığıyla gerçek TÜİK rakamlarını açıkladığı enflasyon arasında dağlar kadar fark var. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. O nedenle şimdi burada bir sarmala doğru gidiyoruz. Bu sarmal endişe verici bir sarmal. Bu sarmaldan çıkışında şu anda kısa bir reçetesi yok. O yüzden bankalar 6 ila 8 ay, hatta 8 ila 12 ay arasında yüksek faizlerle mevduat toplayamadıklarını, mevduat toplayabildiklerini, özür dilerim, kredi veremediklerini, kredilerini geri alamadıklarını ve çıkmaza girdiklerini ve bilançolarında kötü tukaka bir bankanın olup o bilançoları oraya aktarmak zorunda kalacaklar. Bu da sonuçta birazcık böyle göstermelik olacak. Göstermelik içerideki siz hane halkını kandırabilirsiniz veya tüketiciyi bir şekilde kandırabilirsiniz. Tüketici der ki aa dolar düşüyor, işte ben dolarımı bozdurayım. Ama dışarıdan size finansman getirecek olan, sizin adeta donunuza kadar irdeleyip, inceleyip, sık dokuyacak olan firmaları kandırmakta veya onlara pembe bir gökyüzü kurmakta zorlanabilirsiniz. İşte bu nedenle yine faiz, enflasyon ve kur sarmalı bizim önümüzde. Kur 7.10 önemli. 7.10'un üzerindeki kapanışlar bizi tekrar 7.30'a itebilir. Altının onsu tekrar Covid vakalarının şimdi yavaş yavaş artmıyor ama hala belirsizliğin devam etmesi ve sanayinin başlamasında hala tedirginliklerin olması, istihdamın devam etmesi de şu anda 2013 senaryosuna doğru gidiyor. Altında bekleyeceğiz. Teşviği bekliyor. Teşviği ben de bekliyorum. Altın tutan ninem de bekliyor. Annem de bekliyor. Hepimiz bekliyoruz. Teşvik yılan hikayesine vardı varacak. Zorunlu, zor zamanlardayız. Ben de bugün böyle çiçekli giyindim ki hani belki bir içimiz açılır diye. Çünkü kardan dolayı da evlere hapsolduk. Ama dediğim gibi altında bekleme devam edecek mecburen. Çünkü onsun işi biraz zor.
Ha öyle 1600'ler görülür mü derseniz ben çok fazla görüleceğini düşünmemekle beraber 2013 senaryosuna doğru gidersek sert çakılmalar olabilir. Ama ben yine de bu dönemlerin toplama olduğunu ve şu anda da büyük balinaların topladığını size sattırarak 3-5 kuruşunuzla kar etmenin, havuzlarını genişletmenin peşinde olduklarını düşünüyorum. Kripto rüzgarı farklı bir hikayeye dönüyor. Ben artık şuna inanmıyorum. Kripto duracak, altına gidecek. Altın yatırımcısı, kripto yatırımcısı birbirinden farklı. O nedenle şimdi biz ayrı ayrı hikayelere odaklanalım. Bitcoin 4 saat boyunca 50 binli seviyelerde durursa Ethereum'da hikayeyi göreceğiz. Şu anda altcoin'leri baskılamaya tekrar başladı. Formasyon Bitcoin'in üzerinde tekrar dönmeye başlayabilir. Dominans artıyor. Ama dediğim gibi 50 bin dolar önemli bir eşikti. 60 bin dolar söyleniyor ama büyük kurumsalların girmesiyle şu anda biz ciddi anlamda kriptoda güzel şeyler göreceğiz. Önümüzdeki hafta 24 Şubat'ta Ripple'ın davasını konuşmaya artık resmen başlayacağız. Ben bu kadar çok kripto artarken bir düzeltme gelecek ama o düzeltmeyi 23 Şubat'taki sıkışıklık, grafiklerdeki teknik sıkışıklıklardan mı göreceğiz? 24 Şubat'taki Ripple davasının kötü etkisiyle mi göreceğiz? Bakacağız. Ben yine de Ripple'ın çok ortadan yok olacağını düşünmüyorum. Altcoin'lerdeki ralliye birinci seviye bitti. Şu anda bir nefes molasındayız. Düzeltmelerin, çok sert düzeltmelerin artık geleceğine de inanmıyorum. Ama önümüzdeki haftalarda Apple'ı konuşmaya da başlayacağız. Çünkü Apple'ın bir kripto alımı söz konusu. Apple'ı konuşacağız. Kanada'dan gelen Exchange Traded Funds'da Bitcoin'in işleniyor olmasını konuşacağız. Yavaş yavaş bu gibi haberler gelebilir. MicroStrategy dolar tahvili satıp 600 milyon dolarlık dolar tahvili satıp Bitcoin alacağını açıklaması önemli. Demek ki hala değil. Demek ki çok ciddi bir istek var. Bu isteklerin hepsi de Bitcoin'e pozitif olarak yansıyacak. Ben düzeltme malum gerekli ama şu anda yükseliş trendinin sürdüğünü söyleyebilirim. Çünkü bu geçtiğimiz 3 günde ciddi anlamda dinlendi diyorum. Böyle kapatıyorum. Lütfen yorumlarınızı ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi aynı zamanda bu içerideki faiz, enflasyon ve kur sarmalı tekrar karşımıza çıkmaya başlarken tarım anlamında biliyorsunuz bizim bir girişimimiz var. FarmHep. Dün Clubhouse'da konuştuk. Artık birazcık daha böyle Zoom'a taşımaya karar verdim. Çünkü şöyle bir şey var. Ben herkesin faydalanmasını istiyorum. Neden davetiyeyle girilen snob bir platformda olsun? Çok fazla çiftçi katıldı. Çok güzeldi orası. Gerçekten orta, büyük ölçekte, orta ölçekte ve küçük ölçekte çiftçiler katıldılar. Onların bilgilerinden faydalanıyoruz. Ama dediğim gibi biz bu tarım çok zor bir süreç. İnanılmaz zor bir süreç olacak. Bunu söyleyebilirim. Bizimle beraber destek olduğunuz sürece biz var olmaya çalışıyoruz. Ona da hiçbir şey yok. Ama dediğim gibi zor süreçlerin sonrasında mutlaka güneş vardır. Bakın kötü zamanlardan sonra gerçekten çok güzel atılımlar görüldü. Biz de bu pandemide ben artık dediğim gibi dün Clubhouse'da da çok söyledim.
Her şeyden önce dün Doğan Cüceloğlu evinde ölü bulundu. Ve neydi o? Onun en fazla şu videosu konuşuldu. Annen yoksa kimsen yok. Bunu herkes paylaştı. Ben buradan şuna atıfta bulunmak istiyorum. Neden? Şimdi bakın, tarım, toprak, tabiat ana, doğa ana, ne derseniz deyin, Mother Earth, her dilde. Her şey ondan geliyor bize. Biz yemek zorundayız, su içmek zorundayız. Yani doğanın, doğa ananın bize verdiklerini kullanmak zorundayız. Biyolojik olarak hayatımızın devam etmesi için. Rahmetli Doğan Cüceloğlu'nu anarak annen yoksa kimsen yok aslında aynı. Siz toprağınıza sahip çıkmazsanız ithalatın köpeği olursunuz. Doların, euronun köpeği olursunuz. Enflasyonun köpeği olursunuz. Ve bunlar sizin paranızı eritmesin diye de ne yaparsınız? El alemin dolarına altınına sarılırsınız. O nedenle ben diyorum ki FarmHep'in bu tarım girişiminin altında aslında doğaya ve bizim annemize dönüşümüz var. Bireysel olarak annelerinizden çok toprağın annelik vasfını artık harekete geçirmenin vakti geldi. Çiftçilerin ezilmemesinin, çiftçilere destek verilmesinin ve en önemlisi sizin, benim gıda ihtiyacına, su ihtiyacına ihtiyacı olan 7 milyar insanın artık bir bu simsarlara, aracılara, önünüzdeki domatesin üzerine 8 lira kar koyanlara bir dur demesi gerekiyordu. Ben artık bir televizyoncu olarak televizyonda 2 liradan 10 liraya çıkan, hep bu örneği veriyorum ama yani burası önemli. 2 liradan 10 liraya çıkan domatesi böyle elimde kumanda, aa öyle mi olmuş, aa ne kadar üzücü demek istemiyorum. Artık ben de ve ortağım Cansu Özgül'le beraber biz de rol almak istiyoruz. Yatırımcı, şu anda dünyada tarım emtialarına ilgi var ama öyle buğday emtiyası, mısır emtiyası almakla değil. Zor şeylerin içine elimizi koymakla. Bakın tarımda siz kazanç elde etmek istiyorsunuz, anlıyorum kısa vadede. Kısa vadede bir kazanç olmamakla beraber 1 liranızı koyarsınız tarımda iyi bir projeye, o size çıkar 100 lira olarak. Çünkü tarım herkesi ilgilendiriyor. Gıda herkesi ilgilendiriyor. Su herkesi ilgilendiriyor. Bana bir tane arkadaşınızı söyleyin, yemek yemeden, su içmeden geçinebilecek. İşte o yüzden siz çiftçinizi korumazsanız dediğim gibi 3 şeyin köpeği olmaya mecburuz. Bu ülkede ve dünyada. Enflasyonun, ithalatın ve başkalarının paralarının, pullarının. O yüzden ne yapacaksınız? Kendi malınıza sahip çıkacaksınız. Toprağın, dünkü çıkan sohbette en önemli şey şuydu. Toprağın kalitesi çok bozuldu. Neden bozuldu? Millet kârına bakmak zorunda olduğu için. Millet yemek yemek zorunda olduğu için. İşte o yüzden FarmHep'i takipte kalın. Güzel işler yapacağız, güzel projeler yapacağız. En kısa sürede görüşmek üzere.